Evet değerli arkadaşlar, bugün Erzurum ilinin yayınlamış olduğu örnek sorularla birlikteyiz. Birinci sorumuzla başlayalım. Aşağıda sekiz kişilik dikdörtgen masa verilmiştir. Hemen masanın durumuna bakalım. Masanın uzun kenarına üç sandalye, bir, iki, üç sandalye. Kısa kenarına bir sandalye şekildeki gibi yerleştirebilmektedir. Sandalyeler arasındaki mesafe ve köşelere en yakın sandalyelerin masanın köşelerine uzaklıkları üç birimdir. Burada verilmiş. Şurası da bakın üç olacak. Şurası da üç olacak. Bunun şu köşeye uzaklığı üç olacak. Şuradan da şu köşeye uzaklığı üç olacak. Evet, her sandalyenin genişliği x artı bir birimdir. Buna göre bu dikdörtgen masanın üst yüzeyinin alanını birim kare cinsinden veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Kısa kenarı bulacağız, uzun kenarı bulacağız, çarpacağız, iş bitecek. Hemen önce bir uzun kenarı şuradan şöyle hesaplayalım. Şunlar x artı birdir, üç tane var. üç tane x artı bir, üç x artı üç olur. Bunlara üç, altı, dokuz, on iki ekleyeceğim. Demek ki bizim uzun kenarımız üç x artı on beş imiş. Kısa kenara bakalım. Onu da kırmızıyla gösterelim. Şöyle kısa kenar. E, üç burada. üç burada, altı. E, bu da x artı birdi. X artı bire altı eklersem x artı yedi olur arkadaşlar. O zaman hemen üç x artı on beş ile şöyle çarpayım. üç x artı on beş ile x artı yediyi çarpalım. üç x kare üç x ile yediyi çarp yirmi bir x, on beş ile x'i çarp on beş x, on beş ile yediyi çarp yüz beş. Şunlar toplanır. Bu durumda şunu düzeltelim. üç x kare artı otuz altı x artı yüz beş olur. Bu da D seçeneğinde mevcuttur. Evet, ikinci sorumuza geçebiliriz. İkinci sorumuz bir karekök sayısı sorusu. Ercan öğretmen öğrencilerine çarpımları rasyonel veya irrasyonel olan sayıları kavratabilmek için üzerinde kareköklü ifadelerin bulunduğu bir çark ve kartlara bir oyun tasarlamıştır. Bu amaçla öğretmen öğrencilerden önce çarkı çevirmelerini, sonra siyah okun, siyah ok burada, gösterdiği sayı ile çarpımları rasyonel sayı olan tüm kartları seçmelerini istiyor. Ali çarkı çevirdiğinde siyah ok kök on iki. Kök on iki iki kök üçtür arkadaşlar.
Ahmet çarkı çevirdiğinde ise siyah ok kök A'yı gösteriyor. Ali ve Ahmet'in seçebilecekleri kart sayıları aynı olduğuna göre A sayısı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi iki kök üç ile biz neyi çarpınca rasyonel sayı olur? Kök içleri üç olanları. Yani şuradan seçeceğiz. yirmi yedi üç kök üçtür. Demek ki bu Ali üç kök üçü ile çarpınca bakın altı kök dokuzdan dokuz dışarıya üç diye çıkar, on sekiz olur. Kök içi üç, hepsini tek tek yazalım. Bu kök iki. yirmi dört çarpı beşten iki kök beş. Bu kök altı aynen. kırk sekiz on altı çarpı üçten dört kök üç. Hepsini yazalım, daha kolay olacak. yüz elli yirmi beş çarpı altıdan beş kök altı. yüz sekiz otuz altı çarpı üçten altı kök üç. doksan altı on altı çarpı altıdır. dört kök altı. yüz yirmi beş beş kök beş. otuz iki de dört kök iki olarak yazılabilir. Şimdi iki kök üç içerisi kök üç olan kaç tane var? Bakın üç tane var. Bu durumda bu durumda üç tane olan başka bir şey bulacağız. Kim var bakın? Burada bakın. beş kök altı bir, iki, üç tane kök altı var. Başka üç tane olan yok. Kök iki iki tane var. Kök beş iki tane var. Demek ki bizim seçeceğimiz sayı kök altılı olmalı. Kök içinde altı kalmalı. Hemen yirmi dördü kök içine alalım bakalım içeride ne kalıyor. dört çarpı altıdır. iki kök altı olur. Demek ki cevabımız A seçeneği olacaktır. Evet. Hemen A'dan çıktı. Olmasaydı deneyecektik diğerlerini. Üçüncü sorumuza bakalım. Güzel bir soru bu. Aşağıda üzerinde birden n'ye kadar olan pozitif tam sayıların yazıldığı olduğu kartlar verilmiştir. Bu kartlar arasından rastgele çekilen bir kartın üzerinde yazan sayının bir tam sayının karesi olma olasılığı bir bölü on üçtür. Buna göre n sayısı en az kaç olur? Şimdi bir bölü on üçü görüp hocam on üçe kadar olan tam kare sayıları yazıp yüz altmış dokuz görüp işaretlersek hata yapmış oluruz. Neden? Çünkü daha önce bir bölü on üç olası durumunu bulma ihtimalimiz var. Peki nasıl bulma ihtimalimiz olacak? Şöyle ki. Şimdi birin karesi bir, ikinin karesi dört, üçün karesi işte dokuz. Böyle devam edince onun karesi yüz, on birin karesinin yüz yirmi bir, on ikinin karesinin yüz kırk dört olduğunu biliyoruz. on üçün karesi de işte yüz altmış dokuz. Zaten burada yanılma payı buradaydı. Şimdi şuraya çok dikkat. yüz yirmi bire kadar on bir tane bizim Tam karemiz var mıdır? on biri paya yazalım. Peki bu on birin on üç katı acaba on bir çarpı on üç yüz kırk üç yapar mı? Bakın on bir ile sadeleştirdiğiniz zaman bir bölü on üçü tekrar elde etme şansınız mevcut. Buraya çok dikkat. bir bölü on üçü yüz altmış dokuzdan önce bulabiliyoruz. Bu yüzden cevabımız B seçeneği olacaktır. dört ile devam edelim. Evet, güzel bir soru daha. Serra başlangıçta sekiz kırmızı, sekiz mavi hücrenin olduğu dokunmatik ekranla aşağıdaki kuralları verilen oyunu oynamaktadır. Burada bakın onları kırmızı ve maviye boyadım. sekiz tane mavi var, sekiz tane kırmızı var. Bu ekranda herhangi bir hücreye dokunulduğunda hücrenin kendisi ve komşu yatay, düşey ve çapraz ama komşu olanlar hepsi değil. Hücrelerin tamamı renk değiştirir. Örneğin ekran bir numaralı hücreye dokunulduğunda, bak şuradan gösterelim. Şu kırmızıdır. Buna dokunduğu zaman bu mavi olur. Mavi olur. Bakın hemen gösteriyor. Sağ yanı yani yatayı maviydi, kırmızı oldu. Düşeyi maviydi, kırmızı oldu. Çaprazı kırmızıydı, mavi oldu. Ama sadece komşu olanlar olur. Yani burada tamamı olmayacak. Sadece komşu olanlar olacak. Evet, kural bu. Şimdi okuyalım. Oyuna başlayan kişi önce kırmızı ya da mavi renklerden birini seçecek. Seçtiği renge göre kazanma şansını arttırmak için istediği bir hücreye dokunacak. Kazanma şansını arttırmak için önemli. Sonra ekranın karşısına geçerek elindeki topu seçtiği renkte olan herhangi bir hücreye isabet ettirmeye çalışacak. Seçtiği renkteki hücreyi vurabilen oyuncu kazanacak. Bu oyunu oynayan Serra hangi rengi seçip kaç numaralı hücreye dokunursa kazanma olasılığı daha fazla olur. Çok güzel. Şimdi şıklardan yürüyeceğiz bakalım. Diyelim ki maviyi seçti ve dört numaralı butona dokundu. dört numarayı nereden biliyoruz? Bakın bir, iki, üç, dört sırayla gidiyor. Biraz uzak, dikkat edelim. bir, şöyle üstüne yazabilirim. bir, iki, üç, dört, yan altında beş, altı, yedi, sekiz diye devam ediyor. Şimdi maviye dokunup ve dört numaralı, şey mavi söyleyip dört numaralı hücreye dokunacak. Mavi deyip dört numaralı hücreye dokunursa bakın bunların hepsi ne olacak? Renk değiştirecek. üç tane daha kırmızı Bu mavi olacak. Bu durumda kırmızıların sayısı daha fazla olur. Çünkü siz üç tane maviyi kırmızıya dönüştürdünüz. Sadece bir tane kırmızıyı maviye dönüştürdünüz. Burada mavi gelme olasılığı çok daha az olur. Kırmızıların kazanması çok daha fazla olur. Çünkü kırmızıların sayısı daha fazla oldu. A yanlış oldu. Şimdi B'ye bakalım. Kırmızıyı seçip yediye tuşlasın. Kırm dört buradaydı. beş, altı, yedi burası. Kırmızıyı seç. Kırmızıyı seç. Mavi, buraya tıkla. Buraya tıkladığınız zaman bakın üstteki, alttaki, çaprazındakiler hepsi değişecek. Burada da ne olur? yediye tıkladığınız zaman kırmızıları seçmiştiniz. Kırmızı etrafında daha çok, bunları maviye dönüştürdüğünüz zaman bu defa mavi seçme olasılığınız, mavinin kazanma olasılığı daha fazla olur. Bu da olmadı. C'ye bakalım. Kırmızı seçip on bire tuşluyoruz. Kırmızı deyip on bire tuşlarsan burada bakın dört tanesini maviye dönüştüreceksin. dört tanesini kırmızıya dönüştüreceksin. Burada bir tane daha maviye dönüştü. Yani maviye dönüşme fazla oldu. beş tane mavi oldu. dört tane kırmızı oldu. Yine mavilerin sayısı fazla oldu. Demek ki bu da olmayacak. Maviyi seçip on altıya tuşlarsanız, maviyi seçip on altıya tuşlarsanız şuradaki dört tanesinin hepsini mavi yaparsınız ve mavilerin sayısının fazla olduğunu görürsünüz. Bu durumda cevabımız D seçeneği olacaktır. Güzel bir soru hazırlanmış. Soru çok hoşuma gitti. Evet, beş ile devam edelim. Beşinci sorumuz bir grafik sorusu. Nisan ayında üretilip gönderilen maskelerin şehirlere göre dağılımı verilmiş. A, B, C, D şehirleri gösteriliyor. En fazla maske alan şehir otuz iki bin dört yüz. Yani şurası otuz iki bin dört yüz maske almış. En az maske alan şehir ise yedi bin iki yüz. Şurası en az olandır. yedi bin iki yüz almış. Şimdi ben bunların açılarını bulacağım. Nereden bulacağım? Şundan yararlanacağım. Bakın doksan dereceye ne kadar gelmiş? yüz seksen bin. doksan derecelik açıya yüz seksen bin gelmiş. Pardon, on sekiz bin olacak. Bir sıfır fazla yazdık. on sekiz bin. Kaç kat var burada? iki yüz kat var. Demek ki her biri iki yüz kat olacak. Yani her birini biz iki yüze bölmemiz gerekecek. iki yüze bölünce bunu açısını buluruz. yetmiş iki ikiye böl, bu açı otuz altı derece. Şuradan dikkat edin. iki yüz kat var. iki yüze böldüğümüzde doksanı buluyoruz. iki yüze böleceğiz. Bunu da iki yüze bölelim. Sıfırları atalım, iki sıfır. Bunu ikiye böldüğümüz zaman yüz elli, yüz altmış iki olacak.
Peki bu açıyı nasıl bulacağım ben? E, doksan burada, otuz altı burada, yüz yirmi altı. yüz altmış iki de burada. Ne oldu? Toplayalım. yüz altmış iki, yüz yirmi altı, sekiz, sekiz, iki yüz seksen sekiz. üç yüz altmıştan çıkaralım. Ondan sekiz çık iki, yedi, sıfır, yetmiş iki derecede burası olacak. Şimdi bundan sonrası orantı işi. Şıklara bakıyoruz. İşi bize yüzdeye dökmüşler. Hemen orantımızı kuralım. Şimdi bizim yüzde yüzümüz üç yüz altmış dereceye denk geliyorsa hangisini bulalım? Önce doksanı bulalım. doksan dereceye acaba yüzde kaç gelecek? Şöyle bakalım, dörde bölünmüş. dörde böleceksin. Demek ki burası yüzde yirmi beş olacak. Devam edelim. Şunu bulmak istiyorum. üç yüz altmış derece yüzde yüzde denk geliyorsa yetmiş iki derece x. Bu kez beşe bölünmüş. beşte biri. beşe böl yüzde yirmi olacak. yetmiş iki yüzde yirmi ise otuz altı bunun yarısıdır. Bu da yüzde on olacak. yirmi, yirmi beş daha kırk beş, on daha yüzde elli beş oldu. Buraya da yüzde kırk beş kalacak. Evet. Bunu sağlayan şıkkımız, dikkat ederseniz diğer şey seçenekleri de gösterelim. on, yirmi, yirmi beş, kırk beş A seçeneğinde var. Bunun benzeri de başka bir seçenekte yok. Devam edelim. Altıncı sorumuz. Tabloya göre Reyyan öğretmenin öğrenci seçimiyle ilgili olasılık durumlarından hangisi doğrudur? Tablomuz burada verilmiş. Gözlüklü öğrenciler var. Erkekler, kızlar, gözlüksüzler var. Gözlüklü olma olasılığı. Gözlüklü olma olasılığı şurada on sekiz. on sekiz. Gözlüksüz olma olasılığı. Gözlüksüz olma olasılığı o da on sekiz. Fazladır demiş. Yanlış. Eşittir. Kız öğrenci olma olasılığı. Kız öğrenci olma olasılığı on dokuz. Hemen üzerine yazıyorum. on dokuz kız var. Erkek öğrenci olma olasılığı on yedi. Birbirine eşittir demiş. Yanlış. Kızlar daha fazla. Gözlüklü erkek olma olasılığı. Gözlüklü erkek. Gözlüklü erkek on kişi. Gözlüksüz kız. Gözlüksüz kız on bir kişi. Fazladır demiş. Yanlış. Eksiktir. Demek ki cevabımız D olacak. Yine de bakalım. Gözlüklü kız olma olasılığı. Gözlüklü kız sekiz kişi. Gözlüklü erkek olma olasılığı. Gözlüklü erkek olma olasılığı on kişi azdır demiş. Cevabımız D olacak.
Evet, yedinci soruya bakalım. dört yüz kişinin katıldığı bir maratonda yarışmacıları temsil edecek şekilde her birine birden başlanarak sırt numarası verilmiştir. dört yüz kişi var. Bir kısmı yarışı bırakmış, diğerleri koşmaya devam etmiştir. Koşmaya devam eden yarışmacılar arasından seçilen bir kişinin sırt numarasının tam kare olma olasılığı birdir. Tam kare olma olasılığı bir ise demek ki koşan herkesin sırt numarası tam kare olacak. E kaç tane birden dört yüze kadar kaç tane tam kare sayımız var? birin karesi, ikinin karesi, üçün karesi, yirminin karesi. yirmi tane tam kare var. Bu durumda dört yüz koşucudan yirmi tanesi kalacak. üç yüz seksen tanesi yarışmayı bırakmış olacak ki kalan yirmi kişi tam kare olsun. Bunlar kimdir? birin karesi bir, ikinin karesi dört, dokuz, on altı, nokta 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 dört yüz. Bunlardan yirmi tane var. üç yüz seksen tanesi de yarışmayı bırakmış olması lazım. Evet, sekizinci soruyla devam edelim. Aşağıdaki tabloda bazı gıda ürünlerinin Ocak iki bin on dokuza ait fiyat artışları ve grafikte ise bu gıda ürünlerinin Aralık iki bin on sekize ait fiyatları verilmiştir. Evet. Burası iki bin on dokuz yılında iki bin on sekiz yılına göre değişim oranı. Burası ise şimdi hemen tavuğu bakalım. Tavuk ne kadarmış? kırk liraymış. Ne zaman? iki bin on sekiz yılında tavuk kırk liraymış. iki bin on dokuzda ne olmuş? yüzde beş artmış. kırk çarpı beş bölü yüz diyorum. iki yüz yapar. Bölü yüzden iki lira artacak. Demek ki artık tavuk kırk iki liradır. Şimdi muza bakalım. Muz on beş liraymış. yüzde seksen artmış. on beş çarpı seksen bölü yüz. Bir sıfırı atalım. on beş çarpı sekiz yüz yirmi bölü ondan on iki T L artacak. Muzun fiyatı on beşti. on iki artınca yirmi yedi T L oldu. Gelelim zeytine. Zeytin on beş liraydı. on beş çarpı pardon zeytin yirmi lira. yirmi çarpı yüzde beş artıracağım. beş bölü yüz. Bu da yüz bölü yüzden ne kadar artacak? bir lira artacak. O zaman zeytin de oldu yirmi bir lira. Devam edelim. Buna göre bakalım bizden ne istiyorlar? Ocak iki bin on dokuz fiyat artışından sonra ürünlerin fiyatları daire grafiğinde gösterilirse muzun fiyatının merkez açısı. Muzun merkez açısını bulacağız. Şimdi ürünlerin tamamını toplayalım. Onun sıfırı elde var bir, dört, altı, sekiz, doksan. doksan T L.
Demek ki orantımızı kuralım. üç yüz altmış dereceye doksan denk geliyorsa muzumuz yirmi yedi idi. X denk gelecek. Kaç kat bakın? dört kat. doksanın dört katı. O zaman yirmi yediyi dört ile çarpınca yüz sekiz, merkez açısının yüz sekiz olduğunu söyleyeceğiz. dokuzuncu soruyla devam edelim. Aşağıda iki yüz elli beş santimetre uzunluğunda bir demir tel verilmiştir. Bu tel önce iki eşit parçaya bölünüyor. Bölünsün. Demek ki her birinin uzunluğu iki yüz elli dört, iki yüz elli dört olacak. İki eşit parçaya ayırdık. Sonra parçalardan biri ile kenar uzunlukları tam sayı olan bir kare yapılıyor. iki yüz elli dört nedir? on altıdır. dörde böl dört, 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 dört olmak zorunda. İkincisi ile uzun ve kısa kenarları birer tam sayı olan bir dikdörtgen oluşturuluyor. Bu dursun. Buna göre oluşturulabilecek kare ve dikdörtgenin alanlarının santimetre kare cinsinden toplamı en fazla. Bununki kesin on altı. Şimdi biz bunu en fazla yapacağız. Peki çevresi ne olacak bunun? Çevresi on altı olması lazım. ikiye böldüm sekiz. Yani bir kısayla bir uzunun toplamı sekiz olacak. bir yedi seçebilirsiniz. En az deseydi ben bir ile yediyi seçerdim. bir kere yedi yedi derdim. Ama en çok diyor birbirine yakın seçmeniz lazım. Birini üç, birini beş seçince dörde dört olmuyor, kare olur. üç kere beş on beş deriz. Bu durumda on altı ile on beşi toplayınca en fazla olduğunu bulmuş oluruz. En az deseydi on altı ile yediyi seçip yirmi üçü işaretleyecektim. Bakın o da var. En az o. Bir grafik sorumuz daha var. Parasetamol ağrı kesici ve ateş düşürücü etkiye sahip bir ilaç etken maddesidir. Aşağıdaki tabloda üç farklı markaya ait ilaçlarda bulunan parasetamol miktarı ve grafikte ise bir kişinin kış mevsimi boyunca aldığı parasetamol miktarının dağılımı gösterilmiştir. Burası A markanın on miligram bir kapsülde. Burası önemli. B markanın on beş miligram, C markanın beş miligram. Kişinin kış mevsiminde aldığı parasetamol miktarının aylara göre dağılımı verilmiş. iki yüz açı, yüz yirmi. Buraya ne kalır onu da bulalım. iki yüz, üç yüz yirmi, kırk kalır. Şöyle dışarıya yazalım. kırk derece. Devam edelim. Bir kişi her ay yalnız bir markanın ilacını kullanmıştır. Aralık, Ocak ve Şubat aylarında sırasıyla A, B, C marka ilaçları kullanılmış. Yani Aralık'ta A marka, Ocak'ta B marka, Şubat'ta da C markayı kullanmış.
Ve toplam yüz seksen miligram parasetamol almıştır. Çok güzel. Hemen biz üç yüz altmış dereceye yüz seksen geldiğini söyleyeceğiz. Önce A'yı bulalım. iki yüz dereceye X gelir. Nedir bu X? Bakın yarıya düşmüş yarısı. X eşittir yüz olacak. yüz aylara göre dağılımı. Ee, yüz burası. Şimdi ocağı bulacağım. Yarısı olacak. Ocak altmış olacak. Şu yüzü şuraya yazayım isterseniz. Burası altmış olacak. E, burası da yirmi olacak. Bunlar miligram. Şimdi ben yüz miligram almışsam her bir kapsülde on miligram olursa yüzü ona bölerim. on paket yani on kapsül A'dan alırım. altmışı on beşe bölerim. dört kapsül B'den alırım. yirmi beşe bölerim. dört kapsül de C'den almış oluyor. Yani on dört dördü bulacağız biz. Bakalım şıklarda on dört dördü bize veren kim var? A seçeneğine dikkat edelim. A'dan on, B'den dört, C'den dört kapsül aldığını söylemiştik. Umarım faydalı olmuştur. Teşekkür ederim.